Herkese merhabalar, HorseTurk TV kanalından selamlar. 28 Kasım Salı günü gündüz Adana At yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Adana'da toplamda 7 koşu var. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, Adana'da gündüz yarış programında 7 koşu var. Birinci koşuyla 7'li plasa başlayacak. 7'li plasa oyunları için 2 numaralı Sancal Hışman Çizik'le bankodur diye düşünüyoruz. 2 tek diyoruz birinci koşu için. İkinci koşuyla saat 15.30'da altılı ganyan başlayacak. Adana'da 2 yaşlı İngilizlerin Maiden 1300 metre mesafeli yarışı. Favorimiz 7 numaralı Kızıl Yürek Ahmet Çelik'le ilk iki yarışında da ikinci olmuş. Buranın ön plana çıkan ilk safkanı, rakibi 3 numaralı Givgat ve 4 numaralı Hannibal Lester olur diye düşünüyoruz. Biraz daha yeri olanlar ilk ayaktır sürpriz arıyorum diyenler için 8 numaralı Cougar temsilcisi Malkoçtay ve 5 numaralı King Davut ilk defa kuma çıkacak. Yazılabilir sıralama 7, 3, 4 ön planda, 8 ve 5 daha sonra. Geldik 3. koşu 2. ayağı Adana'da. Şartlı 4 dişilere mahsus 2100 kum. Burada 1 numaralı 1 Mart ile başlıyoruz. Grubun en yüksek handikap puanlı ismi. Rakipleri 3 numaralı Saklı Kız, 4 numaralı Ayduru ve 6 numaralı Gup Sezen diyoruz. 1, 3, 4, 6 ikinci ayak sıralamam. Üçüncü ayağa geldiğimizde handikap 16 bir yarış, yamak 2 bir yarış, aynı zamanda apranti koşusu yani. 1400 kumda ben burada 53 kilo ile koşacak olmasının büyük avantaj olacağını düşündüğüm 4 numaralı Şeyh Murat'ın bir kez daha kazanmasını beklerim. Üçüncü ayak 4 numara bankodur Adana'da. Çünkü en ciddi rakipleri hep 60 kilo civarı koştuğu için ciddi bir kilo avantajını bir kez daha lehine çevirebilir Şeyh Murat. Geldik 5. koşu 4. ayağa. Burada 1 numaralı Babaracı ilk defa kuma çıkacak ama ben kumada iyi gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü son yarışında da iyi bir safkanın arkasında kalmıştı. İkinci az farkla kalmıştı. Ben 1 numaralı Babaracı'nın normal şartlarda aynı kiloyla koşsaydı bu grubu geçebileceğini düşünüyordum. Ama rakiplerine göre 4 kilo daha ağır burada. O yüzden burası biraz daha dengelenmiş durumda. Baba Raci'nin hemen arkasından 3 numaralı Dempsey, Hışman Çizik'le, 2 numaralı Mozart ayağın kurşunla ve 4 numaralı King of the Sea Müslüm Çelik'le yazılabilir. Kısacası 1, 3, 2, 4 şeklinde bir sıralamamız var. 6. koşu 5. ayağa geldik. Maiden 2 yaşlı İngilizler yine 1300 kumdaki bu yarışta favorimiz 2 numaralı El King Hışman Çizik'le bir yarış gördü. Daha iyi duruma geldiğini düşünüyorum. Rakibi 3 numaralı Fastman, 5 numaralı Hırçın Kartal ve son olarak da 8 numaralı Pinjara. Sıralama 2, 3, 5, 8.
Son koşu, son ayak. Handikap 13 bir yarış. 1400 kumda 1 numaralı Öykücü ile başlıyoruz. Rakipleri 2 numaralı Bak Hayatım, 3 numaralı Can İbram ve son olarak da 4 numaralı Mamasita Bonita diyoruz. Sıralama 1, 2, 3, 4 son koşu için bizde. Böylece Adana tahminlerimizi kısaca paylaştık. Tabii ki son karar sizlerin. Bizim fikirlerimiz sadece bu yönde. Geri kalan son dokunuşlar size ait. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videonun arkasından Antalya tahminlerimiz de olacak. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz mutlu oluruz. Şimdiden herkese bol şanslar.